Geleneksel tek katlı tencerelerden yemek sadece tabandan pişerken gövdeden ve kapaktan çok yüksek oranda ısı kaybı olur. Kaynama kabarcıkları sadece tabanda oluşur. Ayrıca halen mutfaklarımızda kullandığımız tencerelerde yukarı çıkan sıcak buhar, kapaktaki düşük sıcaklıktan dolayı tekrar soğuyup tencereye geri damlar. Tencere içinde homojen bir ısı dağılımı olmaz. Tabana yakın gıdalar erken pişerken kapak seviyesindekiler daha geç pişer. Termosoft tasarruflu tencerede ise hem dört katlı özel multiple taban hem de ısıyı hızla transfer eden özel reflekte alaşımlı blok sayesinde gövdeden de pişirim sağlanır. Tencerenin taban ve gövdesinde kaynama kabarcıkları oluşur. Gövde ve kapaktaki izolasyon zırhı sayesinde yukarı hareket eden sıcak hava dalgaları dışarı transfer olmaz. Taban seviyesinden kapak seviyesine kadar yemekler ideal homojen ısıda pişer. Vitamin öz suyunu kaybetmez. Güveç lezzetinde tadına doyum olmayan yemekler yapmış olursunuz.
Soft. Tasarruflu tencere termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. O Olimpist. O o o Olimpist. Olimpist. Olimpist.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum sevgili izleyenlerim. Kestanelerle uğraşıyordum da orada bir kısmını hazırladım. Tabii ki zaman açısından bir kısmını da burada hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. Güzel bir elmalı kek hazırlayacağım sevgili izleyenlerim. İçerisinde bulunan malzemeler tabii ki iki ya da iki adet elma var. Yarım bardak üzüm var, yarım bardak ceviz var, bir adet kabartma tozu var, bir kaşık tarçınımız var, iki bardak un var, beş adet yıkanmış yumurtamız var, yarım su bardağı sıvı yağımız var, bir su bardağı da toz şekerimiz var. Onlarla güzel bir e, ne hazırlayacağız? Kek hazırlayacağız sevgili izleyenlerim. Ben bunu niye aldım? Kullanacağım yerde. Şimdi iki tane elma var. Bunları soyacağım. Soyduktan sonra şöyle küçük bir tava bırakacağım, şey, tencere bırakacağım orada. Soteleyeceğiz onu.
O Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O Olimpist.
Şimdi efendim yumurtaları kırdıktan sonra her zaman izah ettiğim gibi tabii ki yumurtaları dolaptan aldıktan sonra yıkıyorsunuz. Yıkadıktan sonra kullanım süreci başlıyor. Ama dolaptan e, dolaba yerleştirirken e, yumurtaları kesin olarak yıkamıyorsunuz. Özelliklerini kaybettirmiş olursunuz. Kullanacağınız zaman elinizle beraber yumurtaları yıkarsanız daha temiz olur, daha sağlıklı olur bu. Çünkü daha sonra o elinizde nerelere vuracaksınız, mutfağın her tarafını dolaştırıp duracaksınız. Şimdi e, daha sağlıklı olmanız açısından söylüyorum. Yumurtaları ayırdık. Yani sarısını ve beyazını ayırdıktan sonra beyazını şu hangi arkadaşım görüyor. Şöyle kar beyazı oluşuncaya kadar çırpıyorsunuz. Bakın tek başına çırpıyorsunuz. Ve bu iyiceme, evet hadi gör bakalım Nebil.
Evet, şöyle iyice çırptıktan sonra kar beyazı oluşuyor tamamen. Çünkü ne kadar oksijen alırsa kekiniz o kadar iyi kabarmış olur. Ve daha sonra bir su bardağı toz şekerimiz var. Bir miktarını yumurtanın sarısının içerisine bıraktım. İki kaşığı da elmanın içerisine bıraktım. Elmanın sulanması açısından. Elmaları kavurduktan sonra içerisine kırık cevizi ilave ettim. Ve daha sonra üzümü de ilave ettim. Hepsini harmanladım. Bir tabağa aldım. Daha çabuk soğuması için buzdolabına bıraktım. Burada da yumurtanın beyazın içerisine kalan toz şekerimi ilave ettikten sonra bu sefer şanti kıvamına gelmesi için karıştırıyorum. Bakın yavaş yavaş şanti kıvamına geliyor. Çünkü biraz çabuk olmam lazım ki hocama efendime söyleyeyim sözünü kestim zaten. Evet, bakın şanti kıvamına geliyor. Bunların hepsi kıvam kıvamdır. Eğer ki kıvama gelmeseler iyi kabarmazlar. Homojen olmayınca bir özelliği olmaz. Ve daha sonra da yumurtanın sarısının içerisine de ilave etmiş olduğumuz toz şekerimiz var biraz. Yumurtanın sarısının iyi parçalanması açısından. Onun içerisine de yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorsunuz. Ve buradaki malzemeyi iyice ve karıştırıyorsunuz. Mayonez kıvamına gelmez ama çünkü e, homojen bir kıvamda olmuş olur. Ve bir araya getireceğiz ve bundan sonrasını da sevgili izleyenlerim e, çırpma teliyle hazırlayacağım. O kadar gücüm var yani, o kadar e, ne bileyim kafanı şey etme. E, çırpma teliyle hazırlayacağım. Onun için sesi burada kesmiş olacağım. Ondan sonra da hocama söz vermiş olacağım. Çünkü evet, faydalı bilgiler her zaman için benim için önemlidir. Çünkü e, çocuk hasta olduğunu ancak kendisi halsiz olur, işte e, böyle güçsüz olur, kuvvetsiz olur. O zaman hasta olduğu anlaşılır ama anne baba bunu çok iyi takip etmesi gerekiyor. Evet.
Olimpist. Olimpist.
Kekimiz vardı. Keki fırından aldık sevgili izleyenlerim. Tabii ki burada kekimiz. E, kekin ne olacağı belli değil. Şimdi ben bunu ters çevireceğim. Kekler her zaman soğuduktan sonra kalıbından alıyorsunuz ama biz burada e, geçici olarak ha, e, Nevil de oradan bağırıyor ustam ustam diye. E, tabii ki sıcak olduğu zaman hem hamur olur hem de alamazsınız, yani yapışmış olur kalıplara. Ama soğuduktan sonra metaller tabii ki soğuduktan sonra hamuru bırakıyor. Ondan sonra rahatlıkla alabilirsiniz. Şimdi ben bunu ters çevireceğim ve ondan sonra içerisinde bulunan malzemeler efendim yumurta, kavrulmuş e, elma, içerisinde ceviz var, tarçın var, kuş üzümü var. Birazcık da e, sulanması açısından onun içerisine toz şeker ilave ettim. Ana malzemesi yumurta, toz şeker, un, sıvı yağla oluşan güzel bir kek hazırladık. Hocam tabii e, elma var, tarçın var, üzüm var, ceviz var. Şimdi bu şekilde kessem çok sıcak, e, hamurumsu gözükmesi gerek gözükecek. Onun için soğuduktan sonra bunları dilimlerseniz e, o zaman daha da sağlıklı olur, daha da güzel olur, daha da güzel görünmüş olur. Pilavımız da burada, çorbamız da ocağımızın üzerinde.
Olimpist. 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 Olimpist.
Sevgili izleyenlerim, şimdi bir veterimiz var, onu <laughs> izleyelim bakalım. Yaşamın olduğu her yerde Olimpist komple mutfak yanı başınızda.
beş dakikada yağsız, dumansız, sağlıklı ızgara yapıyor. Sabah kahvaltısında masadan kalkmadan sıcak yufka, gözleme ve kızarmış ekmeğin yanında semaverde çay hazırlıyor. Diyet yapanlar için buharlı ve sağlıklı pişiriyor. İstediğiniz her yerde pizza, tantuni, saç kavurma pişirirken beklemeden semaverde çay demliyor. Kış gecelerinde ailece patlamış mısır veya kestane pişirirken aynı enerjiyle yorgunluk çayı hazırlıyor. Yeri geliyor pratik soba özelliğiyle ısıtıyor, yeri geliyor tüplü ışıldağa dönüşüp aydınlatıyor.
Kanserden korunmanın altın kuralı ise tütsülenmiş, dumanlanmış, kızarmış ve yanmış pişirimlerden kaçının.
Dünyada tek ve sadece olimpist komple mutfakta bulunan basınçsız buğulama sistemiyle yağsız ızgara yapabilirsiniz. Etleriniz kendi yağı ile birlikte pişmez. Basınçsız buğulama sistemli ızgara sayesinde etin yağı çabucak çözülür. Yanmadan hızlıca buğulama kanalında toparlanır. Bu şekilde yanmayan yağlar koku ve duman oluşturmaz. Buhar etlerin öz suyunu korur, daha yumuşak, daha sağlıklı ve lezzetli pişirir.